Şimdi e, Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Bunu e, yazdım, e, sa- müzikli olarak okuyacağım. Besteciler beste yapsın diye. İnsanlar insandır, insan olmalı. Bunu dokuzuncu ayın dokuzu iki bin yirmi üçte yazdım. Herkes bunu bilsin. Bunu şiir olarak yazdım, sesim yok. Sayın besteciler beste yapsın. Çok hoşuma gitti sözler, o yüzden okuyorum müzikli olarak bir daha. Ayak vereyim diye, ona göre onlar da beste yapsınlar. Bakayım nasıl yazmışım. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza gelsin. İnsanlar insandır, insan olmalı. Her görüşe saygım vardır demeli. Her görüşe saygım vardır demeli. İnsandan insanı hiç satarlar mı? İnsan da insanı hiç satarlar mı? İnsan da insanı hiç satarlar mı? Derim fark et eğri, gör doğrusunu. Derim fark et eğri, gör doğrusunu. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. Karakter çeşitli, istekler çoktur. Karakter çeşitli, istekler çoktur. Arkadaş olmadan çözemezsindir. Arkadaş olmadan çözemezsindir. Dostunu düşmanı ayırmalıdır. Dostunu düşmanı ayırmalıdır. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. Gökçeoğlu yutar acı sözleri. Gökçeoğlu yutar acı sözleri. Gökçeoğlu yutar acı sözleri. Göz, gözü dinle dikenler, gözü dikenler çıksın gözleri. Gözü dikenler çıksın gözleri. Gözü dikenler çıksın gözleri. Gözü dikenler çıksın gözleri. Gözü dikenlerin çıksın gözleri. Şimdi oldu. Gözü dikenlerin çıksın gözleri. Gözü dikenlerin çıksın gözleri. Gözü dikenlerin çıksın gözleri.
Gözü dikenlerin çıksın gözleri. Felek sen fanisin, emelin nedir? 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 İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. Abone olun mutlaka, unutmayın beni.